Atalara Tapınma ve Evliya Kültü. Türklerin İslam diye yaşadığı şamanizm kalıntıları, Bölüm altı. Bazı insanlar hala diyor ki, Ocaklı hoca dua etsin, ev bereketlensin. Bir hoca, bir şeyh, bir evliya, sanki Allah izin vermese de onlar iş bitirir gibi. Şamanlar da böyleydi. Her köyün kamı yani ruh rehberi vardı. Halk ona gider, derdini anlatır, o da ruhlarla konuşup yardım isterdi. Bugün fark ne? Şaman kam gitti, yerine şeyh efendi geldi. Şaman ruh çağırıyordu, biz tevessül diyerek aynı şeyi yapıyoruz. Oysa Kur'an çok açık söylüyor. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf suresi on altıncı ayet. Allah zaten yakınsa, sen niye araya insan koyuyorsun? El öpünce bereket gelir inancı da şaman kalıntısıdır. Çünkü şaman toplumlarında yaşlı elinin kut yani tanrısal enerji taşıdığına inanılırdı. Biz hala el öpüyoruz. Ama bereket değil, alışkanlık geliyor. Evliya kemikleri şifa verir inancı, şamanın atalar kemikleri kutsaldır inancının devamıdır. Onlar kemiği toprakta bırakmaz, torbalarda taşır muska gibi saklardı. Biz ne yapıyoruz? Evliya toprağa sür hastan geçer. Aynı batıl, sadece ambalaj değişmiş. Kurbanı ağaca bağlayarak kesmek de şaman geleneğidir. Ağaç, gök tanrının eli sayılırdı. Bugün hala bazı köylerde ağaca bağlayıp dua ediyorlar. Allah diyor ki, de ki, benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm yalnızca Allah içindir. En'am suresi yüz seksen ikinci ayet. Yani hiçbir şey, hiçbir kişi, hiçbir ağaç Allah'ın paydaşı olamaz. Bayram sabahı ilk tokalaştığın kişiyle tüm yıl öyle geçermiş. Bu da şaman takvimi batılıdır. Şamanlar yeni yılı ilk temasın ruhuna göre yorumlardı. Biz hala tokalaşmaya anlam yüklüyoruz. Görüyorsun değil mi? Dilden Allah düşmüyor ama fiilden şamanizm taş gibi duruyor. Atalarımızdan kalan kültür diye sahip çıktık ama farkında olmadan Allah'ın yerine atalarımızı koyduk. E, yorumlara yaz. Gerçekten Allah'a mı teslim oldun yoksa hala atalarına mı tapıyorsun?